Anlamadım ey uşak vallah senin hırsını. Anlamadım ey uşak vallah senin hırsını. Gene geldim buraya almadım mı tersini. Gene geldim buraya almadım mı tersini.
Sofra kurdum önüne becerip yiyeceksin. Sofra kurdum önüne becerip yiyeceksin. Senin nefesin yetmez bana ders vereceksin. Senin nefesin yetmez bana ders vereceksin.
Geniştir beşte malum ipimden dur ipimden. Geniştir beşte malum ipimden dur ipimden. Sen gibi 40 türkücü çıkarırım çepimden. Sen gibi 40 türkücü çıkarırım çepimden.
Çok türkücüler yendim, ahından gün görmedim. Çok türkücüler yendim, ahından gün görmedim. Sen gibi türkücüye ben türkücü demedim. Sen gibi türkücüye ben türkücü demedim.
Bu kadar türküyü söyler söyler düzemem. Bu kadar türküyü sanma sana çözemem. Başkasına karıştırma, başkasına benzemem. Ellerle karıştırma, başkasına benzemem.
Köye gidelim köye, tağa çıkalım tağa. Köye gidelim köye, tağa çıkalım tağa. Senden türkücü olmaz, ey Fadime hala. Senden türkücü olmaz, ey Fadime hala.
Ya bakın Fadime'ye gözleri dikli dikli. Ya bakın Fadime'ye gözleri dikli dikli. Türkiye atayı bağa daha dünkü sidikli. Türkiye atacak bağa daha dünkü sidikli.
Gözlerin yeri yeri 1 lira etmez biri. Gözlerin yeri yeri 1 lira etmez biri. Tereyi bulandırır o beşte malın kiri. Tenizi bulandırır sekiz beşte mal kiri.
Ne oldu sana uşak çok garip bakıyorsun. Ne oldu sana uşak çok garip bakıyorsun. Sen kendi üstüne bak leş gibi kokuyorsun. Sen kendi üstüne bak leş gibi kokuyorsun.
Fadime gözlerime bakarsın hain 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 bakarsın Fadime gözlerime. Aman ha sinirlenip saldırma yüzlerime. Aman ha sinirlenip saldırma yüzlerime.
Çenemi bozuk mudur yanlışlardan kartarım. Çenemi bozuk mudur yanlışlardan kartarım. Uşak kızdırma beni, çarp ağzını yırtarım. Uşak kızdırma beni, ağzını yırtarım.
Delikanlılar gezer belinde kamayla, ağzını dikeceğim beş karış yamayla.
Dolaştırırım seni başında yazmayla. Kama ne işe yarar sen gibi kazmayla. Kama ne işe yarar.
En tarlaya tarlaya en tarlayın hargayla, sen beni yenemezsin inadını.